Hazır. Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve koşu da başladı. Koşunun liderliğini ilk yüz metre geçirirken ortadan yaptığı ataklarla altı numaralı Turbojet almaya çalışıyordu. İçeriden gelen iki numaralı Fevzi onu yakaladı. Şimdi liderlik iki numaralı Fevzi'ye geçerken altı numaralı Turbojet ikincilikte kaldı. Bir boy geride üçüncü sırada üç numaralı Issız Adam, onun bir buçuk boy gerisinde beş numaralı Şahbey. Yarım boy geride beşinci sırada dört numaralı Kasatura, iki boy geride sekiz numaralı Mahsen, bir buçuk boy geride yedi numaralı Esralı. Onun dışında da bir numaralı Aşkar Bey sırasıyla Taylar son altı yüz metreye yaklaşıyor. iki numaralı Fevzi liderliğini bir buçuk boy farkla sürdürüyor. İkincilikte dış kulvarda altı numaralı Turbo Jet var. Onun bir boy gerisinde iç kulvarda üçüncülükte üç numaralı Issız Adam. Issız Adam'ın bir boy gerisinde dış kulvarda beş numaralı Şahbey. Daha sonra iç kulvara yakın dört numaralı Kasatura. iki boy geride de iç kulvarda Esralı, dışarıda Mahsen, ortada Aşkar Bey sırasıyla Taylar düzlüğe çıktı. iki numaralı Fevzi'yi dışarıdan gelen altı numaralı Turbojet yakaladı ve son dört yüzden sonra liderliği altı numaralı Turbojet aldı. Onun dışından da siyah beyaz jokey formasıyla dört numaralı Kasatura'nın sprinti var. Son iki yüz metreye yaklaşılırken Turbojet bir buçuk iki boy farkla lider. Dışarıdan dört numaralı Kasatura, daha geriden Esralı ve Aşkar Bey atak yapan safkanlar son yüz metreyi de altı numaralı Turbojet bir boy farklı önde geçiyor. Dışarıdan gelen Kasatura arayı azalttı. Son metreler Kasatura geliyor. Kasatura yakalıyor Turbojet'i. yedi numaralı Esralı üçüncü, beş numaralı Şahbey de dördüncü oldu. dört numaralı Kasatura mı yoksa altı numaralı Turbojet mi koşuyu kazandı? Bunun kararını varış hakemleri verecek.